Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi Instagram'da yaptığım soru çözümlerde yarım kalan bir bölüm vardı. İslam Öncesi Türk Tarihi ile ilgili. Onu buradan bitireyim. Instagram'dan takip eden arkadaşlar buradan da onu tamamlamış olsunlar ki önümüzdeki salı günü Instagram soru çözümüne Türk İslam Tarihi ile başlamış olayım. Arkadaşlar şimdi kalemimizi ayarlayalım. Soru çözümümüze devam edelim. Hazarların güçlü ordularıyla yedi ve dokuzuncu yüzyıllar arasında bulundukları bölgede huzuru ve ulaşım güvenini sağladıkları dönem aşağıdaki adlardan hangisiyle anılmıştır? Arkadaşlar Hazarlar yedi ile dokuzuncu yüzyıllarda bulundukları bölgede güvenliği ve istikrarı sağladılar. Zaten bir yerde güvenlik ve istikrar varsa orada ticaret vardır. O yüzden de bu yüzyıllar arasında e, güven ve istikrarın hakim olduğu dönem olduğu için, ticari potansiyel çok arttığı için e, Hazar Barış Çağı, Barış Çağı ismi verilmiştir. Ki zaten Hazar da barış demektir arkadaşlar. Tamam mı? Bu, bu seçeneği bulmamız lazım. Fetret, Asr-ı Saadet, Hazar Adaleti, Hazar Barış Çağı. D seçeneğimiz doğru. Afrasiyab kimdi? Önceki sorularda açıklamıştım. Ee, İranlıların Şehname destanı en meşhur destanlarından bir tanesi. Ee, Firdevsi kaleme, kaleme aldı bunu ve Gazneli hükümdarı Gazneli Mahmud'a sunmuştu. Orada geçen efsanevi Turan kahramanıdır Afrasiyab. Alper Tunga'dır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Geçiyorum ikinci soruya. Teoman'ı biliyorsunuz zaten. Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk hükümdarı. Bakalım soruya. Aşina adlı bir Köktürk Bey maddi refahı artırmak için halktan on yıl hiç vergi almamış ve bu yüzden kendisi yoksul duruma düşmüştür. Bazı beyler onun bu durumunu alay konusu yapmak istemişlerdir. Fakat o ben ancak halkım zengin olunca huzur bulurum, halkım zengin olunca huzur bulurum diyerek cevap vermiştir. Bu bilgilerden yola çıkarak Türk beylerinin aşağıdakilerden hangisini devlet yönetiminde ilk edindikleri söylenebilir? Yani halkı için var olan bir Türk beyi, bir devlet, bir siyasi yapı, orada sosyal devlet anlayışı vardır. Yani eğer devlet halkını açı giydirip, açı doyurup çıplığa giydiriyorsa orada sosyal devlet anlayışını görürüz. Böyle bir seçenek bulmamız lazım. Sosyal devlet yani sosyal adalet aynı cümle. Bağımsızlık olmaz. Bağımsızlık dediğimiz şey bir devlet bize saldıracak, toprağımızı işgal edecek, biz ona toprağımızı vermeyeceğiz, mücadele edeceğiz yani. Cihan hakimiyeti dört bir yana egemen olacağız. İnsan hakları hukuki bir kavram arkadaşlar. Kut dediğimiz şey ise Tanrı tarafından devlet yönetme yetkisinin hükümdara verilmesi. Siyasi otorite yetkisi. E, egemenliğin meşruiyet kaynağı olarak geçer. Tamam mı? Yani Tanrı bir kişiye kut veriyorsa ona o devleti yönetme yetkisini veriyor demektir. Kut dediğimiz anlayış budur. A seçeneği doğru.
Mete'yi biliyorsunuz arkadaşlar. Mete Asya Hun Devleti'ne en parlak dönemini yaşatan hükümdardır. İlk defa Türk düzenli ordusunu kuran, ilk defa Türk siyasal birliğini sağlayan hükümdarımızdır. Ne diyor burada? Açıklamalarının aşağıda verilen kavramlarla doğru olarak gruplanmış şekli hangisidir? Bakalım şimdi. Ordu komutanı. Ordu komutanı Türklerde subaşı. Eski Türklerde İslam öncesinde. Zaten sübaşı. Sü uyur, düşman uyumaz. Sü ordu. Vergi memuru Tudun. Tudun vergi memurudur Köktürklerde. Ayrıca İmga ki Uygurlarda ağıcı. Bunlar vergi memurlarıdır arkadaşlar. Ki üst düzey olan, yani maliyeden sorumlu olan Tudun'dur aslında burada. Tigin eğitmeni e, yani Osmanlı'daki Lala, Selçuk'taki Atabey ki eskiden karşılığı, İnal, İnanç ve Ataman. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Tamam mı burada? Subaşı doğru, tutuk yanlış, tutuk askeri vali. Bitikçi, kurultayda alınan kararları yazan katip. Tamgacı mühürdar, Ataman biliyorsunuz zaten yani Tigin eğitmeni. Subaşı ordu komutanı, Tudun, Tudun vergi memuru, Ataman Tigin eğitmeni. C seçeneğimiz doğru. Buyruk dediğimiz şey arkadaşlar yani hükümdarın emirlerine buyruk ya da e, yarlığı isim verilmiştir. Ferman yani diğer bir ifade. İslam öncesinde ferman diye geçmez ama hükümdarın emri. Aynı zamanda e, şeyde e, Ayuki, Ayuki Türklerde hükümet. Oradaki bakanlara e, buyruk adı da verilir arkadaşlar. Tamam mı? Buyurmaktan gelir. Evet. Şimdi Bumin Kağan'ı biliyorsunuz. Onun da cevabını vermiştik. Birinci Köktürk, birinci Köktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan'dır. Ünvanı İlk Kağan'dır. İlk Kağan, İlk Kağan, ilk kuran, devlet kuran hükümdar. İlk Türk devletinde Kağan'ın eşine Hatun veya Katun ünvanı verilirdi. Hatun Kağan gibi törelere uygun olarak hatunluk tahtına otururdu. Bakın hatunluk tahtına oturur ama onun hükümdar olma yetkisi yok biliyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletinde hatunun görevleri arasında yer almaz? Eşlerinin yanında savaşa katılırlar. Doğru. Kurultayda oy kullanırlar. Doğru. Elçi kabul ederler. Doğru. Kurultaya başkanlık yaparlar. Yanlış. Arkadaşlar kurultaya hükümdar başkanlık yapar. Yani Kağan başkanlık yapar. Kağan yoksa vezir başkanlık yapar. Vezirin adı neydi Türklerde? Aygucu'ydu. Tamam mı? Kağan öldüğünde tahta geçecek oğlu Tigin küçükse oğluna vekalet eder. Onun adına devleti yönetir. Ama kadın hükümdar olmaz. Tamam. Mesela aklınızda burada Tomris Hatun gelir İskitlerde. Yani ya da Sibir'de Boğarık Hatun gelir. Bunlar birer istisnadır. Normalde Türklerde böyle bir göz-, özellik yoktur.
Ee, Tonyukuk bizim en meşhur vezirimiz. İkinci Köktürk Devleti, Türklerin Bismarck'ı, İkinci Köktürk Devleti'nin kurulmasında en etkili isimlerden birisidir. İlk Türk tarihçisi, ilk Türk yazarıdır. İkinci Köktürk yazayım şuraya da. Aşağıda verilenlerden hangisi ilk Türk devletlerinde hükümdar semboller arasında yer almaz? Kotuz yer alır. Sırığın ucuna bağlanan at kuyruğu, yay yer alır, kemer yer alır, kemer, kamak, kılıç bunlar yer alır. Otağı çadır, kös, nevbet, sancak. Bunlar hep yer alır arkadaşlar ama hutbe okutmak olmaz. Hutbe okutmak İslami bir figürdür. İmam gerekir, cami gerekir. Bu İslam öncesidir. E seçeneği yanlış. E, Tanrı lütfettiği için illiği ilsizletmiş, kağanlıyı kağansızlatmış, düşmanı tabi kılmış, dizliğe diz çöktürmüş, başlıya baş eğdirmiş. Arkadaşlar bu e, ikinci Köktürkler dönemi ki Orhun yazıtlarında geçen bir ifade, Bilge Kağan yazıtında. Bilge Kağan yazıtında geçen bir ifadedir. İl, devlet. Kağan'ı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yani ne diyor? Dört bir yana egemen olmuş bu adam. Bunu anlatıyor. Köktürk kitabelerine geçen bu bilgilere göre Türk Kağan'ının yukarıdaki görevlerinden hangileri üzerinde durulmuştur? Kağanlar savaşa katılıp fetihler yapar. E zaten bunu gördük burada. Dört bir yana egemen olmuş. Kağan ülkesinde sosyal adalet sağlar. Böyle bir doğrudur ama böyle bir özellik yukarıda yok. Bu bilgiye göre dediği için. Kağan devlet yönetiminde töreyi uygular. Hukuktan bahsetmiyor arkadaşlar. Burada Kağan'la ilgili tek bir görevden, tek bir özellikten bahsediyor. Savaşçı, ordu komutanı. Tamam mıdır? Evet, A seçeneğimiz doğru oldu. E, sekizinci soru. Yukarıdaki bilgilerden hangileri Türklerin askeri alanda dünyaya olan etkilerindendir? Askeri alanda. beşinci yüzyıl başlayan Turan taktiğinin uygulanmaya başladığı Bizans ordusunda Türk giyim tarzı ve saç biçimi de tercih edilmiş. Turan taktiği, savaş taktiği, Bizans etkileşim var. Süvari tekniğini Türklerden öğrenen Çinliler. Süvari askeri bir kavram, Çinliler öğrenmiş. Okumama gerek yok, devamını doğru. Çinliler ve Avrupalı kavimler et konservesi yapmayı Türklerden öğrenmiş. Şimdi burada neyi sordu? Askeriyeyi sordu. Burada et konservesinden bahsediyor. O zaman bu e, yani Türklerin dünyaya etkisi ama askeri alanda dünyaya bir etkisi değildir. O zaman bir ve iki yani C seçeneği doğrudur. E, süvari birlikleri kaçıyor gibi yaparak geri çekilirdi. Türk komutanları savaşın başlangıcında düşmanın gücünü ölçer ve onların yüz yüze savaşta yenilmesinin zor olduğunu düşündüklerinde bu taktiği uygularlardı. Yani arkadaşlar şurada bir Türk birliği, burada bir Türk birliği var, şurada bir Türk birliği var. Üç kol vardır Türklerde: merkez, sağ ve sol. Bu ilerler düşmana saldırır, yenilmiş gibi geri yaparak geri çekilir. Düşman da bunu takip eder. Ve şuradaki kol, bizim ortadaki kol buraya kadar gelir. Şu sol ve sağdaki kollarda arkadaşlar düşmanı şuradan kavrar, kuşatır yani.
Böylelikle düşmanı boğar. Biz buna hilal taktiği, e, kurt oyunu e, ya da e, Turan taktiği deriz. Bunlardan birisini bulmamız lazım. Bu savaş taktiği hangisidir? Ay taktiği olmaz, pusu taktiği olmaz, sürat taktiği olmaz, gerilla taktiği olmaz. Turan taktiği doğrudur. Tamam mı arkadaşlar? Hilal, Turan. Yurdumuzdan dolayı Turan, şeklinden dolayı hilal. Ee, ilk Türk devletlerinde savaş zamanında düşman ordusunun durumunu öğrenmek için gönderilen keşif koluna, keşif kolu, öncü birlik arkadaşlar. Biz buna yelme ismini veriyoruz, tamam mı? Muhafız demiş olsaydı, hükümdarın muhafızı demiş olsaydı Böri ismini verirdik ama burada yelmeyi sordu bize. Ee, Türk toplumsal yapısını oluşturan unsurlar aşağıdakilerden hangisinde küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır? Önemli bir soru, dikkat edin arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru Oguş en küçük aile. Ondan sonra ailelerin bir araya gelmesiyle uruk oluşur arkadaşlar. Sülale. Urukların bir araya gelmesiyle boy oluşur. Boy dediğimiz ok, bot olarak da yazılır. Boyların bir araya gelmesiyle de budun yani millet oluşur. Bodun, budun. Tamamdır. Bu sıralamaya bakacağız. Oguş, uruk. Evet, A seçeneği doğru. Oguş, aile, uruk, sülale, bot, boy, budun, millet. A seçeneği doğru. Buna dikkat ediyorsunuz. Bu önemli bir bilgi. Ee, üçüncü soruya bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri konar göçer yaşam şeklinin hukuk kuralları üzerindeki etkilerinden biri değildir? Bizim hukuk kuralımız neydi? Töre. Ve biliyorsunuz töre yazısız hukuk kurallarıdır. Bunun temel sebebi de göçebe bir hayattan kaynaklanır arkadaşlar. O zaman göçebe bir hayat var. Şuraya da yazayım hemen. Size soru çıkarsa bunu da yazın buraya. Ee, o zaman bakalım şimdi. Uzun süre hapis cezaları olmaz. Doğru. Çünkü göçebeyiz. Yazılar, yazı, yasalar yazılı değildir. Doğru. Çünkü göçebeyiz. Yani ya konar göçeriz. Töre değiştirilemez. Hayır. Töre değiştirilebilir. Töreyi kurultay ve hükümdar Kaan değiştirebilir. Değildir dediği için arkadaşlar yalnız üç doğru cevaptır. Bu da önemli. Töreyi oluşturan unsurlar nedir? Kurultayın kararları, Hakan'ın, hükümdarın emirleri ve halkın e, örf adet gelenekleri. Tamam mıdır arkadaşlar? Bunu yazılı hale getiren de Uygurlar oldu. Çünkü Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti topluluğuydu. Ee, Kapgan Kağan, ikinci Köktürklerin fatihi, ikinci Köktürklerin fatihidir. İkinci Köktürklere Bilge Kağan'la birlikte en parlak devrini yaşatan hükümdardır. Türk siyasal birliğini sağlayan üçüncü hükümdardır. Mete, Mukan Kağan, Kapgan Kağan. Yukarıda verilenlerden hangileri ilk Türk devletlerinde ölümden sonra yaşam olduğuna inanıldığını kanıtıdır? Ölümden sonra yaşam, yani öbür dünya inanışı. Kurganlara özel eşya koyuyorsa öbür dünyada lazım olur diye düşünüyordur. O zaman bir doğru.
Balbal denilen mezar taşı dikiyorsa ki balbal dediğimiz şey e, o kişinin, o Türk'ün hayattayken öldürdüğü düşman askeri suretinde ve sayısında ki mantık öbür dünyada o kişiye hizmetkarlık yapacağına inanıyor. Balbal'ın temsil ettiği insanlar. O zaman bu da doğru. Uçma tamu, uçma cennet tamu cehennem. E, cennet cehennem kavramı varsa öbür dünya inanışı vardır. Dikkat edin, hepsi doğru arkadaşlar. Dinde mesela yu dediğimiz ölü gömme töreni. Bu öbür dünya inanışını göstermez. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Bögü Kağan, Uygur hükümdarı, Manihaizm benimseyen e, tür Uygur hükümdarıdır ki Manihaizm dini e, resmi din haline gelmiştir Bögü döneminde. Maniheizm değildir aslında bunun adı, Manihaizm'dir. Tamam mı arkadaşlar? Tanrı tarafından hükümdara verilen yönetme yetkisine kut denilmekteydi. Kut babadan oğula kan yoluyla geçerdi. Yani kut hükümdardan hanedan sülalesine geçiyor. Bu da devletin hanedanın ortak malı olmasına neden olurdu. He. O zaman hükümdar kutu veriyorsa merkezi otorite güçlü, Tanrı veriyor çünkü hükümdara. Kan yoluyla babadan oğula geçiyorsa, hanedana geçiyorsa o zaman bu taht kavgalarına da neden olur. Kuta egemen olmak için kavga çıkarırlar. Bu veraset sisteminin hangilerine neden olduğu savunulabilir. İllere şehzadelerin yönetici olarak atanması. Madem ülke toprakları hanedanın ortak malı, o zaman illere şehzadeler vali olarak atanır. Yani tiginler. Bu doğru. Taht kavgaları yaşanır. Bu da doğru. Kuta egemen olmak için mücadele başlar. Fetih hareketlerinin durması, bunun durması durmaması bununla alakası yoktur zaten. Çok farklı bir bilgidir yukarıdaki. Bu da çok farklı gelmiş. D seçeneğimiz doğru oldu. Kültigin, ikinci Köktürk Devleti'nin tiginlerinden Bilge Kağan'ın kardeşi adına e, kitabe dikildi. Kültigin yazıtı. Türk töresi aşağıda verilen devletlerden hangisi tarafından yazılı hale getirilmiştir? Demin söylemiştim arkadaşlar, hatırlayın. Töreyi yazılı hale getiren Uygurlardır demiştim. A seçeneği doğru. E, yukarıda verilen devlet ve din eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bu bilgiye de dikkat edin arkadaşlar, önemli. İtil Bulgarlar İslamiyet. Doğu Avrupa'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türkler İtil Bulgarlarıdır. Uygurlar Manihaizm doğru. İlk defa Mani dinini benimseyen ve buna altın çağını yaşatan, bu dini resmi din yapan Uygurlardır. Macarlar Musevilik yanlış. Macarlar bugün de olduğu gibi Hristiyandır arkadaşlar. Musevi olan kimdi? Hazarlardı. Köktürkler gök tanrı doğru ama iki, birinci Köktürk hükümdarlarından Tapo, Tapo e, Budizmi benimsedi mesela. Hatta merkezde tapınak bile yaptırdı. Avarlar Hristiyanlık doğru. O zaman yalnız C seçeneği yanlış oldu.
Kutluk Bilge Kül Kağan bu Uygur devletinin kurucusu, hükümdarı. Uygurların en parlak devri Moyençur Kağan'dır arkadaşlar, tamam mı? Unutmayalım bunları. İlk Türk devletlerinde din adamlarına şaman, kambaksı gibi adlar verilirdi. Şaman, kambaksı sadece din işleriyle ilgilenir. Ancak devlet işlerine karışıp müdahale edemezdi. Bu arada e, Türklerde laik bir yapı vardır arkadaşlar. Buradan bunu görebiliriz. Ayrıca Türklerde ruhban sınıfı yoktur. Yani imtiyazlı bir din adamı sınıfı yoktur. Bu durumun neden olarak hangisi gösterilebilir? Din adamlarının kutsal olması alakasız. İmtiyazlı bir din adamı sınıfının olmaması. Bak cümle tak diye oturdu, gördünüz mü? Devlet işlerine karışamıyor mesela. Din adamlarının devlet deneyimi olmaması alakasız bir cümle. Kimsenin devlet deneyimi yok. Bunu öğreteceksin ki olacak. Göçebe yaşam, monarşik düzenin olmaması alakası yok. B seçeneği doğru oldu. Aşağıdakilerden hangisinde törenin temel ilkeleri doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar törenin temel ilkeleri demeyelim de törenin, törenin e, değişmez hükümleri verilmiştir. Kutadgu Bilig'e göre, Yusuf Has Hacib'e göre törenin değişmez dört tane özelliği vardır. Mesela bunlardan bir tanesi könelik. Könelik. Diğeri uzluk. Diğeri tüzlük. Diğeri ise kişilik. Kişilik. Törenin değişmez dört özelliği vardır. Könelik adalet, kişilik üniversallık, insanlık, tüzlük eşitlik, uzluk iyilik. Tamam, yani E seçeneği doğru. Bunu da unutmuyoruz. Bu önemli bir bilgiydi. İlk Türk devletlerinde gibi durumlarından hangilerinin ölümden sonra yaşam inancının olduğu söylenemez? Ölen kişi eşyalarıyla gömülüyorsa öbür dünya inanışı var. Ölenin ardından ağıt yakılıyorsa ya ağıt yaksan ne olur, yakmasan ne olur? Yani bunu inanan da yakar, inanmayan da yakar. Ölen kişinin mumyalanması, mumyalama da cesedin öbür dünyaya sağlam gitmesini sağlamak içindir. bir üç söylenir, yalnız iki söylenmez. B seçeneği yanlış. İlk Türk devletlerinde ölen kişinin ardından düzenlenen cenaze töreni ne diyorduk arkadaşlar? Yu töreni diyorduk değil mi? Hatta ağıt yakılıyorsa buna da ağıt yakılıyorsa buna da sagu ismini veriyorduk. E, tamgacı neydi? Mühürdar. Uygur metinlerinde Hakan'ın soruyu okuyalım. Bu bilgilere bakarak Türklerde aşağıda verilen bilim dallarından hangisinin gel- geliştiği söylenebilir. Bakalım. Tahta çıkışı ile ilgili olarak şu sözler yer almaktadır. Kutlulanmış toprak unsurlu maymun yılında seçilmiş iyi zamanda Mesut onda dokuzuncu ayın yirmi dördünde Puvra, Puhalguni yıldızı altında güneş ve aya benzer ışıklı ilahi ve hakim hükümdarımız Bilge Kül Bilge'nin tahta oturduğunun ikinci yılında, yani dikkat edin direkt gördünüz zaten takvimden bahsediyor.
Bir millette takvim varsa gençler orada astronomi bilimi var demektir ki Türklerde on iki hayvanlı Türk takviminin icat edilmiş olması Türklerde astronomi biliminin olduğunu gösterir. on iki hayvan Türk takvimi Türklerin ilk takvimidir. Her yıla bir hayvan ismi verilmiştir. O yüzden on iki yılda bir başa döner. Her yıl, her aya sayılar verilmiştir. Birinci, ikinci, üçüncü aylar diye, tamam mıdır? O zaman astronomi yani A seçeneği doğru oldu. Astroloji daha çok fal bilim merkezi gibi filan. E, Alpagu. Alpagu arkadaşlar kahraman savaşı demektir. Aynı zamanda Türklerde bir rütbe ifade eder. Yukarıda verilen alfabelerden hangilerinin Türklere özgü olduğu söylenebilir? Türklere özgü arkadaşlar biz tarihte Köktürk yani Orhun, Köktürk yani Orhun, şöyle yazayım, iyi dinle. Düzgün yazayım değil mi gençler ya? Orhun diyeyim direkt. Orhun yani Köktürk. Uygur ki Uygur alfabesi Soğut alfabesinden türetilmiştir. Soğut. Kiril. Tamam mı? Kiril hala bugün Rus egemenliğindeki Türklerin bir kısmının kullandığı alfabe. Arap, e, Müslüman olduk. E, daha batılılaştık. Latin alfabelerini Türkler kullanmıştır. Tamam mı? Birçok alfabede kullanmış olabilir ama genellikle bu isimleri bilin, unutmayın bunları. E, ve bu alfabelerden Orhun ve Uygur alfabesi Türklere özgüdür. Türk'ün icat ettiği alfabelerdir. E, şimdi Köktürk doğru, Uygur doğru, o zaman Latin yanlış oldu. Söylenebilir Türklere özgü diyorsa ne oldu? bir ve üç yani D seçeneğimiz doğru olmuş oldu. Subaşı ordu komutanıydı. E, yukarıda verilen sanat dallarının yaratıcısı olan devletler aşağıdaki hangisinde sırayla gruplanmıştır? Yani biraz böyle bilseniz de olur, bilmemeseniz de olur sorusu ama şöyle bakalım. İlk tahta işlemeciliği yani bilemeyebilirim. Balbal örnekleriyle ilk heykel yapımı bilemeyebilirim. İlk fresk, fresk örnekleri. Fresk örnekleri gençler duvar resmidir. Bunu yapabilmeniz için duvarınızın olması lazım. Uygurlara kadar Türklerde duvar yok. Zaten bu Uygurlarla başlayacak. O zaman zaten şöyle baktığımızda D, C seçeneği çıktı. O zaman ilk defa tahta işlemeciliği Hunlar, ilk defa balbal örnekleri İskitler. C seçeneği doğru. Yani bu soru çözüm tekniğini göstermek istedim size. Tamam, çok kafanızı takmayın buna. Şimdi altı. Yukarıda verilenlerden hangileri sözlü edebiyat ürünlerindir? Arkadaşlar sözle ifade edilenler, yazıya dökülmeyenler, koşuk şiirdir, türküdür arkadaşlar, tamam mı? O sözlü. E, sav, atasözü, sözlü, destan, efsanevi olayların anlatıldığı sözlü edebiyat ürünü. Yani bir, iki, üç doğru cevap. Yani üçü de sözlü edebiyat. Mesela burada yazıt deseydi o zaman yani yazıt dedi çünkü taş üzerine yazılmış. E, bu yazılı olurdu. Tamam.
yedi. Yukarıda özellikleri, şey bu özellikler aşağıdaki yazıtlardan hangisine aittir? Türk adının geçtiği ilk metindir. Bitti. Orhun Kitabeleri. Arkadaşlar Türk adının geçtiği ilk metin Orhun Kitabeleridir. Sosyal devlet anlayışı vardır. Ne diyor? Açı doyurduk, çıplığa giydirdik. William Thompson tarafından okundu bin sekiz yüz doksan üçte Danimarkalı dil bilimci. Siyasetname özelliği taşır. Doğru. Öğüt de verir arkadaşlar ki Türk tarihinin ilk siyasetnamesi Orhun Kitabeleridir. Orhun yazıları, yani B seçeneği doğru oldu. Igor Ruslara ait, Karabalgasun Uygurlara ait, Şineus'u Uygurlara ait, Orhun Köktürklere ait, Yenisey yazıtları Kırgızlara ait. Aprinçor Uygur şairdir. Bizim ilk şairimizdir. Tamam mı arkadaşlar? İlk Türk şairi olarak geçer. Aşağıdakilerden hangisi Uygurlara kadar olan dönemdeki ilk Türk devletlerinden günümüze kadar ulaşan arkeolojik buluntulardan biri olamaz? Ne zamana kadarki dönem? Uygurlara kadar, yani Uygurlar öncesi. Balballar olur Uygurlardan önce. Küpe, kolye, bilezik olur. Demirden yapılmış tekerlek olur. Tapınak duvarı olmaz. Tapınak duvarı olabilmesi için yerleşik olması lazım. Yani mimarinizin olması gerekiyor. Mutfak eşyaları olur. D seçeneği yanlış. Mantığı bulmuşsunuzdur zaten. Uygurlara kadar olan dönem diyor çünkü. E, Almış Han, İtil Bulgar Devleti'nde İslamiyet'i benimseyen hükümdardı. Hatta İslamiyet'i benimsedikten sonra da Cafer bin Abdullah adını almıştı. Göçebe yaşamı benimseyen ilk Türk devletlerinde yukarıda verilen alanlardan hangilerinin bu durumdan etkilendiği söylenebilir? Yani göçebe yaşamın etkisi. Peki göçebeysek o zaman sanat taşınabilir, taşınabilir malzemeler üzerine yapılır. Göçebeysek ekonomi hayvancılığa dayanır. Göçebeysek arkadaşlar güçlü süvari birliklerimiz vardır. Hızlı hareket eden. bir iki üç doğru cevap. E, tapınakları Kurumhan Bulgar hükümdarlarının tapına, tapınakları süslemek için yaptıkları duvar resimlerinde insan yüzünü, duygu, insan yüzünü, duyguları ifade edecek şekilde resmederek Türk resim sanatının temellerini atan Türk resim sanatı, Türk resim sanatı arkadaşlar ve tapınak tak diye buldunuz. Türk resim sanatı ve tapınak Uygur. E, temelini atan ilk Türk devleti Uygurlardır. Uygurlar Türk resim sanatının öncüsüdür ki ilk defa minyatür, ilk defa tezhip, tezhip var mı? Var tabi. Tezhip Uygur, Uygur yani te, tezhip sanatının öncüsü de minyatür sanatının öncüsü de Türk tarihinde Uygurlardır. Tamam mı? Sonra yazmayın hocam tezhip var mı diye, vardı. Ee, Çini mesela. Çini ki sonra yani Çini'nin bunun ilgisi yok ama yani minyatür tezhiple ilgisi yok ama Çini de ilk defa Uygurlarda, Çini sanatı da ilk defa Uygurlarda ortaya çıkmış. Fresko ilk defa Uygurlarda ortaya çıkmış. Stupa tapınak ilk defa Uygurlarda ortaya çıkmış. Yani Türk tarihi için söylüyoruz tabii ki.
E, Köktürklerde Kaan adına vergileri tahsil eden görevli kimdi? Hatırlayın arkadaşlar. E, Tudun'du. Bunu söylemiştik zaten. E, bu ağıcı. Uygurlarda da ağıcı. Ha, bitirdik şükür. İşte böylelikle İslam öncesi Türk devletleri ile ilgili tüm sorularımızı bitirmiş olduk. Umarım faydası olmuştur gençler. Salı günü Instagram'da Selami Yalçın Tarih Instagram'ında e, görüşmek üzere. E, esen kalın, Allah'a emanet olun. Hadi hoşça kalın.